Hanımlar beyler, ben Kübra Sevimgin. Deliriyo muyuz da hoş geldiniz.
Deliriyo muyuz?
Bu haftaki konuğum Ali Köstekçi. Hoş geldin.
Alkış sesi, alkış sesi duyulmadıysa ve ben böyle yaptıysam şu an rezil oldum galiba.
<laughs> Arkada isyan... <laughs> Hayır, ben normalde isyan ederim. Niye alkışlamıyorsun?
Ha.
Arkada alkışlasanız da ya. <laughs> Olsun ya. Biz alkışlamış gibi yaparız. Arkaya bir efekt verirsin, bir şey yaparsın, alkış efekti.
Evet. Evet, evet.
Ali alkışlara layık bir konuk çünkü.
Teknoloji çok. Evet.
Benim bütün konuklarım alkışlara layık da. Niye şimdi diyecekler bu Ali'ye özel niye bir alkış efekti koyuyoruz?
Ben istedim. <laughs>
<laughs> Arkada bana dedi ki Kübra bir efektler mefektler bir şeyler olsun falan diye.
Evet. Alkışsız şey yapamam. Böyle bir sahne insanı olduğum için biraz alkış bizi besliyor.
<laughs> Nasılsın?
İyi işte koşturmaca, yoğunluk, hayat, Survivor, devam.
Hayat telaşı be. <laughs> Ali'yi bilen bilir, bilmeyen de kendi ayıbı yani. Bilmiyorsan da utan be adam ya da kadın yani, ne diyeyim ben sana şimdi. Sorularımla başlıyorum.
Evet, buyurun.
Hayatından seksi mi alsam sıkıntı yaşarsın, yemeği mi alsam sıkıntı yaşarsın? Yani seksi alsam aman neşem yok, keyfim yok, tadım yok, tuzum yok mu dersin? Yok, yemeği alırsam ben fenalar bir şeyler mi dersin?
Yemek, yemek.
Ha, seks hiç şey değil yani.
Evet. Ya seks de var da yani o kadar şey değil yani yemek kadar değil.
Ha.
Ye- Yemek olmazsa çok canım sıkılır. Onu biliyorum. Yani seksizliğe dayanabilirim de yemeksizliğe
Seksizken üç yaşında çocuğa dönüşüyor musun?
yemek işte yemekte dönüşüyorum ama.
Aa, demek ki.
Evet. Böyle sinirleniyorum, şey yapıyorum, agresifleşiyorum falan.
Senin bir haritanda bir şeyinde boğa var demek ki.
Oh, olabilir.
Balığa balık kendisi.
Evet.
Bütün kızlar balık erkekleriyle ilgili düşüncelerimizin aynı olduğunu bildiğim için çok kötüler.
E, Bana biraz trik bir şey vermen gerekiyor o zaman. Yani bak çok çok kötü deyip evet.
Tek eşi değiller. Ama neyse ki sen evlisin. Ne kadar, her ne kadar Instagram'ın evli Instagram'ı gibi gözükmese de asla incecik ip gibi bir de bir alyans takmış. <laughs> Ne olduğu belli değil. Göster şu alyansını görsünler. Böyle bir alyans şekli olur mu?
Ya güzel gayet, niye?
İncecik ip gibi kimse görmüyor, etmiyor.
E, kalın şey mi yapmam lazım? Yapı takamam mı?
Yani gerçi kalın da yapma da.
Evet. Ya kalın normal diğer yüzükler böyle kalın ama bu alyans biraz daha ince, minimalist falan.
Şimdi yani gerçi dikkat çekiyor o zaman da bu sefer bizim şu an ülkenin kızları maalesef ki alyanslı erkeklere bir yükselmiş durumda. Öyle bir sıkıntı var.
Ha.
Bir moda haline getirdiler bunu saçma sapan.
Bu modadan artık yararlanacak <laughs> mıyız acaba?
Ben İp gibiyle devam sen, boş ver.
<laughs> Tamam.
<laughs> Hiç sorun yok. Ama ben gerçekten seni bir stalkladığımda hiç profilinde evliliğe dair bir şey görmedim.
Var da aşağılarda kalmış olabilir, evet.
Aşağılarda kalmış. Ee, sadece böyle ben biraz ayrıntı ve detaycı iyi bir stalker olduğum için anladım, dedim ki bu çocuk evli. Başı bağlı.
Storylerde falan genelde paylaşıyorum hani eşimi, hanımı,
Ama böyle aşk nidalarıyla paylaşmıyorsun.
karımı, karımı.
<laughs> Karımı. Erkek ya, görüyor musun? Biri de geçse şuraya.
Şu an eşi, eşim demeliyim değil mi?
Yok, karım da diyebilirsin.
Karım da deniyor değil mi?
Karım da güzel bir şey.
Karım.
Karım da karım. Kocam da kocam.
He.
Ne var?
Karı, karımı karımı böyle diyemiyorum ya.
<laughs> O senin ağzına oturmuyor.
Böyle oturmuyor benim ağzıma değil mi?
Senin ağzına ne oturur?
Eşim, eşim ya bak ben mesela hiç onun gıyabında şey konuşmamışım da.
Eşim oturur. Burada bu masada hep böyle aydınlanmalar yaşanılıyor.
Eşim, eşim demek bana daha iyi galiba, eşim.
Evet.
Partnerim Biraz daha evli olmayınca değil mi?
Partner birazcık değil, evet.
Eşim. Ha.
Partnerimle geldim. Yani biz sevişiyoruz arada, arada sırada görüşüyoruz.
Ha.
Partnerim, sevgilim, eşim, kocam. Mesela karım gibi durmuyor kocam ağızda. Dikkat ettin mi?
Evet.
Kocam daha böyle bir sahiplenincisi.
Kocam evet. Karım karım böyle bir şey oluyor.
Karım avradım gibi <laughs> duruyor.
Evet.
Hani benim mi okey bitti bu konu falan gibi duruyor.
Öyle bir şey var.
Ama karım da güzel. Eşim. Eşim yani.
Eşim evet.
Evet.
Eşimi storylerde paylaşırım <laughs> daha çok.
Bu kadar metafor parçaladıktan sonra eşim okey bence de.
Eşim evet.
Ama ben anlamıyorum işte. Çünkü kalpler, öpücükler, cartlar, mıç mıç değilsiniz siz.
Hmm, Yok evet ben e, ola- olamıyorum. Olamam.
Güzel ama.
Şey yapamam.
Gizli gizli.
Gizli de değil, şu- öyle- o- utanırım öyle şeylerden biraz.
Hı, aa, utangaçsın.
Biraz ut- balık erkeğim o ya o- ondan
Saman altından su yürütür aslanım utangaç. Hı, ne oldu? Çekinirim ben öyle şeylerde.
ben evet çok utangaç ve e, bazen tabii bu evet evet çok minik böyle
Topluluk içerisinde öpüşme var mı? O da minik buseler. Dayılar gibi geçen gün sosyal medyada gördüğün dayıları gördün mü?
hmm,
Montla öpüşmek çok zor zaten.
böyle şey İbrahim Tatlıses gibi.
Evet. <laughs> Aynen. Emcüklemiş amcalar birbirlerini. Montla öpüşmek gerçekten zor bu arada.
Evet mont.
Ben o montu bir çıkarasım geliyor yani.
Ya bir de böyle hı- hışır hışır montsa onun sesinden de şey yapamazsın böyle.
Hışır hışır <laughs> evet, bütün dikkatimi dağıtıyor, aynen öyle.
Ben de ses çok önemli.
Hani ama öpüşürken de ses çıkıyor.
Ee, ama işte öpüş öp öpüş ö- <laughs> bir daha yapsana.
O sesi yapmam da saçmalık oldu şu anda da. <laughs>
<laughs> O öpüşürken nasıl yani öpüşmenin şeyine bağlı.
Yani işte <laughs> çıkıyor yani o.
Ve şimdi bir, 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 bir var bir de bir şey var. Şimdi o eğer öyle French'e bağlıyorsan evet.
İşte o, işte o. O birazcık artık coşmuşsundur.
Ya topluluk içinde de o kadar
O eller artık başka yerlerde gezmeye başlamıştır. O sesler o sesler oluyor işte.
ha evet. Bilmiyorum ben topluluk içinde öyle öpüşmüyorum. <laughs> Eşim, eşimle, karımla öyle öpüşemem.
Bir tek topluluk dili. Demek ki hayatından yemeği alsak.
Evet. Ha yemeği alsan öyle <laughs> öpüşebilirim. <laughs> Alakasız.
Açlığı bu taraftan mı bastırmaya çalışıyorsun?
Açlığı evet oradan bastırıyor ol- olabilirim.
Ha, o zaman yemek varsa sen okeysin. Seksi alsak da fark etmez mi?
Evet.
Ya da biz yolumuzu buluruz mu?
Ya seksi de bir al ya seks böyle komple mi gidiyor ama?
Gidiyor evet. Öyle pazarlığımız yok. Ya hep ya hiç.
Ha.
Gri sevmeyiz. Net.
Ya şöyle şimdi seks olmayınca kendini başka bir şekilde hani tatmin <laughs> edebilirsin ama evet şimdi yemek ama solo seks ha solo seks yapabiliyorsun ama yemekte öyle bir şansın yok.
Ha. E tabii canım, mastürbasyon diye bir şey var sonuçta. Solo seks diyoruz bu arada biz ona. Mastürbasyon evet.
Solo bir yemek. <laughs> Yani değil mi?
Evet doğru. Taş devrinden kalma okla mızrakla bir şeyler vurmaya çalışırsın belki denk getirirsen.
Şimdi onu Ş- evet ya mastürbasyon yine bir şekilde seni idame ettirir bir noktada ama yemek işte o yüzden yine sıkıntı. Yani mastürba
Kullanmaya kullanmaya yok olan bir şey olsa zaten herhangi bir sıkıntı da yaşamazsın. Düşünsene penisin bir noktadan sonra kullanmaya kullanmaya gitti.
evet, zaten öyle oluyor yani.
Yok. Öyle mi oluyor?
Evet ya yaşa bağlı olarak.
Ay yok be, görmüyor musun altmış yetmiş yaşındaki adamlar kudurmuş.
Gel.
İşte kırkından sonra ağzını tebeşir paklar diye boşuna demiyorlar yani. Daha beterler.
Gerçi doğru ya. Evet, evet.
Durmuyorlar arkadaş. Gençken bu kadar seks yapma isteği yoktur.
Öyle bir yaş şeyi var galiba ya bir altmış mı altmış beş mi falan öyle bir dolaylarda bir erkeklere bir şey oluyor galiba.
Bir şey oluyor arkadaş. Bu şey çıktı. Ne çubuğu? Zevk çubuğu çıktı, mertlik bozuldu.
Ha.
Önüne gelen taktırıyormuş.
Ya bir de bu adamlar böyle şey oluyor ya. E, Ya şimdi bölge vererek şey yapmayayım da.
Ver ya, ne olacaksa olsun artık.
Ya işte böyle İç Anadolu falan böyle şey abi dayılar böyle dayı ya hani o bir dayı şey var.
Şey, Konya. <laughs> Evet.
O onlar böyle bir de buna bir isimler takıyorlar ya böyle.
Evet ya.
Bana çok atıyor hani bana hep işte şu videoyu da yap bu videoyu da yap, ara ara dayı videoları da yaptığım için çok geliyor.
Evet.
O ne dayılar var. Ne dayılar var. Böyle bir de böyle şeyler böyle.
Ama siz zaten evet bir de e, çok kötü evet.
Parçalarım kız seni. Böyle böyle, böyle kendini şey bir de isimler takıyor böyle. Senin bal kutunu yala. Bal kutunu yalarım ne?
Evet ya. Ne ya?
Ya, bal kutu.
Ne ne yani bal kutusu ne?
Bal kutusu. Evet.
İşte mincare diyenler varmış.
Mincare, pıttığını yerim.
Bu <laughs> işte neden? Niye?
<laughs> Ve bunu tüm o hani gülerek söylese gülersin.
<laughs> TikTok'ta söylüyor bunu bir de.
Ve bunu böyle tüm ciddiyle böyle yerim kız seni, parçalarım parçalar.
Çok kötü. Ay amca parçalama ya.
Yapıyor böyle.
Yani git ya ne olur. Amcacım lütfen <laughs> ya. Lütfen ya amca.
Böyle o, o adamı böyle bıyıklarını falan hissediyorum buralarımda böyle duyunca.
Ay evet ya. Bu bana bir de bir tek bana olmuyormuş.
Böyle şu, kötü oluyorum yani. Ben ben çok etkileniyorum ondan.
Çok kötü. Ay ya ben, tüylerim diken diken oluyor.
Evet.
Yemin ederim seksten soğutan nadir şeylerden biri. Bak. Bak bunları belli başlı yerlere salsak, çok fazla gereksiz üreyen çiftler var ya mesela, onların yanına götürsek bunlar bitirir. Bu kuraklık gelir oralara.
Evet.
Çok korkunç.
Çok.
Mesela bak pıttık dedi değil mi? Pıttığın ne olduğunu hepimiz biliyoruz. Bilmeyen yok. Peki vulva ve vajina arasındaki farkı biliyor musun?
Ee, bunu bilmeyerek bu zamana kadar pişman olacakmışım gibi bir şey hissediyorum şu an ama bilmiyorum.
Şimdi bak halk bu arada zaten senin cahilliğin, senin bilmemezliğin değil bu arada.
Hı hı.
Ama genel olarak insanlar bunu bilmiyor zaten. Çünkü niye? Hep buna genelde erkekler tarafından, biz çünkü kadın olarak hep buna şey diyoruz. Şey aşağı şey yukarı.
Hı, koku falan.
En kötüsü koku diyoruz. En kötüsü işte kuşum diyoruz. Başka bir şey yok.
Hı.
Kuşum diyeni de hiç duymadım da niyeyse şu an kuşum diyesim geldi. İşte kuşum demem oraya.
Kuşa bak.
<laughs> Horoz bu canım.
Yani tavuk o gerçi değil mi? Horoz ha. Bak horozla tavuk arasındaki farkı da bilmiyormuşum ben.
Lütfen. Bu erkek. Erkek dişi.
Ha.
Bu işi yapan, o da işi aldıktan sonra piyasaya sürer. Güzel anlattım ha. Bu doğru.
Piyasaya süren?
Evet, yumurtalarıyla piyasa canlanıyor.
Ha öyle.
Ekonomiye can veriyor. Gördün mü? Yine kadın harekette.
Kadın
Yine kadın el ekonomi, ekonomiyi hareketlen. Ekonomi desen var.
<laughs> kadınlık sınıfsaldır falan gibi bir şey oldu.
Ya böyle bir şey olabilir mi? <laughs> Siyasete değiniriz, ekonomiye değiniriz. Bu hesapta deliriyo muyuz? Ama her şeyden konuşuyorum.
Evet. Deliriyor. R'siz.
R'siz.
Değil mi?
Bizde asla R yok. Her anlamda.
Asla R yok.
Bunu unutmayın. Lütfen. <laughs> Hep çünkü deliriyor muyuz'u R ile söylüyorlar. Az önce Ali de o hataya düştü.
Evet.
Kırmızı çizgimdir. R yok bizde. Her anlamda. Hiç.
Hatta evet aslında yazılırken yazılır, telaffuzda söylenmez normalde de.
Evet. Doğru.
Ona rağmen yine de dil okunmayan bir dil.
Türkçe çünkü yazıldığı gibi okumayan bir dildir. Çünkü mesela değil değildir. Değildir o.
Evet.
Türkçe desen var. Edebiyat desen var. Birazdan da Osmanlı tarihine gireceğiz.
Dayılar desem var.
Hazırlanın. Doğrulara da girdik ya.
<laughs>
İç Anadolu dedik. Harita, coğrafya desen var.
Evet.
Şimdi de biyoloji. Vulva ve vajina arasındaki fark. Ne biliyor musun?
Bil- bilmiyoruz hocam.
Cahiller toplanın anlatıyorum. Vulva yani o pıttık dediğiniz şey <laughs> halk tabiriyle. Allah kahretmesin.
<laughs> Onu, onu aklıma geldi acaba.
<laughs>
Öyle de video gelmedi de onu ben uydurdum da o yüzden.
Bilmiyorum.
Pıttık <laughs> sen mi uydurdun?
Yok hani
Tamam işte pıttık zaten biliniyormuş arkadaşlar.
<laughs> ya başka işte bal kutusu mal kutusu var da pıttık da o an aklıma geldi, öyle de diyorlar diye.
Bir de bir şey, bal kutusu, evet. Pıttık ne demek ve nereden türedi de bil... Ve neden mesela buna pıttık dersin?
Pıttın.
Kim üretti acaba?
Ya.
İlk pıttık nereden çıktı?
İşte bu hep şey değil mi? Erkek egemen bir toplumun kadına kadın diyemeyişinin hep isimler takma uğraşının bir sonucu.
Evet. Evet.
Böyle komik isimler aslında.
Evet evet kesinlikle. Aynen öyle. Bunun adı vulvadır arkadaşlar.
Vulva.
Vulva nedir? Vulva dediğimiz şey işte o iç dudak, dış dudak, Venüs tepesi, Venüs tepesi diyeceğim beyni yanacak şimdi. Nereden bilecek? Venüs tepesi. Venüs tepesi tam olarak vulvanın başladığı yer. Yani o ön taraf, ön tepe noktası var ya. Hani daha doğrusu epilasyon yaptırdığımız yer. Nemli olan bölge değil, üst taraf kuru.
Ha.
Şöyle V düşün.
Tamam. Şu tamam, G point, G point dediğimiz yerde onun biraz altı olan yer değil mi?
Burası Venüs tepesi. Cor anlatıyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? Şimdi navigasyonla dümdüz aşağı <laughs> iniyorsunuz. Geldiniz mi? Venüs tepesindesiniz. Venüs tepesinden aşağı indiğinde zaten hemen orada sihirli bir düğmeyle karşılaşacaksın.
Ha, evet.
Aşağısı klitoris.
Ha, G, bu G point dediğimiz yer ora, orada değil mi işte?
G-point orası değil.
Hayır.
İçeride orası.
İçeride değil ya o kadar. <laughs>
İşte tam içeri gir. <laughs> Yukarıda <laughs> gıdıklandığın yer.
Ha.
Orası.
Tamam. Ya o, ben o kadar içeri girmeden şey yapıyordum da.
Ne yapıyordun?
Yani o
Arkadaşlar zaten klitorisi bulma noktasında da bir sıkıntısınız. Erkeklerde şöyle bir şey var.
ha ya benim bildiğim bir, bir nokta var.
Böyle klitoris ovculanmaz <laughs> arkadaşlar.
Ben ora, ora üzerinde çalışıyordum.
<laughs> Sen nereye, hangi nokta orası?
İşte bahsettiğin yer ama o kadar içte değildi. Yani içe girme o zaman ee,
O klitoris. Klitoris orası. Orayla da çok öyle harala gürele uğraşılmaz zaten. Oraya böyle, böyle sürekli böyle hırşır hırşır sürtünmeyle alev çıkartırsınız orada orada. Çünkü o şişme yapar bir noktada sonra hassaslaşır orası.
<laughs> şişme yapar.
<laughs> O bir yapar yani oraya o kadar çok şey yapmamaz lazım.
Evet.
O zevkten, o seksten hiçbir şekilde kadın zevk almaz.
Hmm.
Çünkü canı yanar orası, hassas bölge.
Evet.
Şimdi vulva dediğimiz ya iç dudak, dış dudak, klitorisler, işte o idrar yolu, penisin girdiği, işte döl yatağı vesaire, bunların hepsine vulva deniliyor. O pıttık dediğiniz şey tamamen vulva aslında.
Okey.
Vajina da tamamen döl yatağının olduğu, penisin girdiği yer. Şimdi vajinayı da çünkü genel olarak pıttıkla eşdeğer tutuyorsunuz.
Okey. Ya iş tutuyorsunuz.
Erkekler genelde tutuyor.
Ha.
Birçoğu. Böyle bir tutuyorsunuz deyince herkese söylüyorum.
Evet. Evet.
Birçoğu öyle yapıyormuş.
Ya birçoğu zaten kadın dediğin şey tamamen pıttık hatta yani. Yani burası da pıttık, burası da her yeri pıttık onun için zaten o, o kadar.
<laughs> Evet. Bu doğru. Peki sana nude geliyor mu?
Ee, nude geliyor. Allah <laughs> hamdolsun geliyor.
İlk nude'un neydi? Hamdolsun Allah'ımıza çok şükür bana hiç daha gelmedi.
Ee, bana yani şöyle bir arkadaşım, Ali sen ne yapıyorsun ne diyorsun hani hiç umurunda değil. Sen ne zaman ünlü olmuşsundur biliyor musun benim için? Sana nude geldiği gün sen olmuşsundur abi dedi bana.
Aa, öyle mi oluyormuş? Nude'dan mı geçiyor?
O, o- onun için öyle yani.
Bana daha gelmedi.
Nude'dan geçiyormuş onun için. Ve böyle ilk nude geldiği zaman da böyle direkt onu aradım yani. Ben dedim o zaman evet.
Geldi diye. Ne geldi ilk?
Böyle işte meme.
Meme.
Ha, sıkıcı.
Gerçekten tat kaçırdı şu an.
Ve hiç yazısız meme.
Ne, ne yapacak bu adam şimdi yazısız memeyi?
Hmm.
Bir fantezini yaz değil mi oraya? Bir şey yap yani hani.
Ya evet işte.
Bir, bir ben hep söylüyorum. Hepsini gösterme, merak uyandır bak.
Hmm.
Birazcık gizem bu işi renklendirir. Bir merak uyandır çocuğa. Bir şey yap, bir kapalı yap, bir şey yap.
Evet.
Tamamını görmek için bir heyecanlansın Ali. Ali heyecanlanır çünkü balık burcu. Hani bir heyecanlanmaya dünden razıdır. Niye? Balık burcu o çünkü. Bir de balığa balık yani. Allah Allah yani. Bir dümdüz meme bir erkeği tahrik eder mi? Etmez diye düşünüyorum. Ama bıyıklı amcaları eder mesela. Hmm. Ama Ali bıyığı var ama amca değil.
Evet.
Böyle bir düşünün.
Evet bu, e, bu güzel önerilerden sonra <laughs> biraz da merak uyandırıcı nude'ları bekliyor.
<laughs> Ama gerçekten bana mesela gelmedi.
Bek, beklemiyor.
Çünkü benim <laughs> atmayın evli barklı adam ayol.
Beklemiyorum. Ee, evet ayıp.
Ayıptır bir şeydir yani. Ayrıca Rus eşi de. Türklerle işi olsaydı Türklerle evlenirdi. Hı? Hadi bakalım. <laughs> Böyle de rest. Hadi o yüzden iki memeye kanar mı be bu adam? Elin Rus hanımı, eşi neler yaşatıyordur?
Allah Allah.
Orası gizli.
Evet.
<laughs> Bir şey soracaktım, soracağım şeyi unuttum ya şu anda.
Ee,
Hadi dilek dile. Dilek dile derken hadi dilek bağla arkaya.
dilek bağlayayım.
Evet. Bizim dinleyicilerimizin dilekleri var.
Hmm.
Artık neyse birkaçını okudum. Beddualar meddualar da var. Bundan sorumlu değiliz. Biz aracıyız. Biz sadece...
Ee, böyle birkaç tane alıp toplayayım mı?
Yok bir tane, iki tane seç.
Teker iki tane mi?
İki tane seç. Sonrasında bir tane daha seçer. Değil mi? Öyle yapalım.
Ee, şöyle karıştırıyormuş gibi yapayım mı? Hiç karıştırmadığım halde.
Hadi yap. Hadi yap. Hadi bir dilek dile. Hadi dilek dile derken onun dileğiymiş gibi.
Birinin dileğini okuyorum şu anda.
Oku bakalım. Gılgamış destanı gibi bir dilek var orada, gördüm şu an.
Hoşlandığım kişi ömür boyunca unutamayacağı bir ders alsın. Allah tarafından acısını hiç unutmasın. Kübra nokta Çalışkan Sarper.
Ben değilim arkadaşlar. <laughs> Hani adım Kübra ama ben değilim.
Kendi dileğini buraya mı?
Amin diyoruz Kübra'cığım.
Amin.
Yani belli ki bir şey yaşatmış bu adam.
Amin Kübra. Allah'ından bulsun.
Allah.
Çüküne bit dolansın.
Üf, öyle bir şey var mı?
<laughs> Öyle işte yine bir İç Anadolu e, şeyleri.
Var mı? Aa evet.
<laughs> Ben Ankaralıyım da.
Genelde kadınlar kan işesin derler. Arkaya bağlı, evet.
Arkaya e, peki bu bununla mı?
Yok hayır, onu bir kenara bırak.
Ha tamam.
Ali fantezilerini şu anda dilekler üzerinden <laughs> gerçekten. Bunu bununla mı bağlayayım?
Ha.
<laughs> Hadi bakalım Kübra'cığım. Dileğin inşallah.
Onun çükünü bağlıyormuş.
Onu çükünü bağlıyormuşuz gibi. Kimseye kalkmasın Kübra. Bir sana kalksın. En son sana kalkmışsa sana kalksın.
Bir düğüm daha atıyorum.
Of iyice bağlandı. Allah'ından bulsun. Hadi bakalım. Ha. Şimdi o düşünsün bu noktadan sonra.
Evet. Şimdi bir tane daha.
Bir tane daha çek. Gazımızı aldık hazır.
Oğlum ve ben bir anne kız ile arkadaşlık kurmak. Ne? Oğul, oğlum ve ben bir anne kızla arkadaşlık kurmak.
Ha, adam dul. Çocuğu var. Tamam. Eş, çocuğu olan bir eş istiyor. Dul belli ki adam.
Ercan Erdoğan.
Tamam Ercan'cığım, yani inşallah. Ama sen bir de şimdi şey, oğlumla ben, sen ne yapmayı düşünüyorsun yani? Onun da kızı olacak, bunlar double date'e mi çıkacaksınız?
Ya ben hala anlamadım. Oğlum ve ben bir...
Senin oğlun var, tamam mı?
Evet.
Sen dulsun.
Tamam.
Senin oğlun var. Allah, şu an senaryo uyduruyorum. Eşin büyük ihtimal öldü.
Ha.
Çocuğun da var.
Ha.
Sen de diyorsun ki çocuğu olan bir hanımefendiyle tanışayım ama çocuğu da kız olsun ki ona göre işte double date'e çıkaracaklar <laughs> herhalde.
Neden o da kız oluyor?
Ne bileyim ben yani.
Hayda.
Yani
Tamam. Ama olsun, şeydir, dilektir.
dilektir, bağlayacağız.
Yargılanmaz yani, bağlayacağız.
Evet yani.
Ercan Bey.
Ercan Bey, bu sizin için.
İnşallah sizin ve oğlunuzun...
<laughs> Başını bağlıyoruz. Ali'nin elinin uğruna inanaraktan
Evet. Elim de benim o kadar uğursuzdur ama.
şaka yapıyorsun.
Üf, nasıl hem de.
Yaşanacakların hiçbiri benim mesuliyetimde değildir. Konuğum bağlıyor.
Şimdi Ercan Bey anne ve kız değil de <laughs> bir baba ve baba şey oğul.
Öyle bir sıkıyor ki bak bu dileklerin olmama ihtimali yok. Olmuyorsa da problemi kendinizde arayın arkadaşlar.
Evet.
Çok net söyleyeyim size.
Kesinlikle.
Değişik bir vaka.
Ercan'ı bağladık, Kübra'yı bağladık. Tamam.
Tamam.
Bir tane daha mı?
Sonra. Onu beklesinler.
Ha sonra. Tamam.
Ercan'la Kübra'nın dilekleri asıldı şu anda. Evrene gönderdik bütün enerjimizi.
Evet.
Oldu oldu oldu. yedi yedi yedi. Artık gerisi sizde.
Aldık, kabul ettik.
Bize de haber verin. Biz bilelim yani. Şey çok iyi. Geçen arkadaşıma söyledim. Bir müzisyen ya da sanatçı olmayı çok isterdim. Çünkü çok güzel bir şey o sahnede sana bakıp izlemeleri, o şarkılarına eşlik etmek über bir şey. Yani hani ben tek kişilik gösterilere çıktığımda bile mesela çok yoğun bir talep varsa, çok güzel seyircilerim varsa, çok iyi hissettiriyorlarsa o sahnedeyken çok başka bir noktaya evriliyor. Ama sonra sahneden inip otobüse biniyorsun, evine dönüyorsun, diyorsun ki ne oldu? Kül kedisi, hadi bakalım. <laughs> Başka bir dünyaya evriliyorsun ama sanatçı olmayı, birazcık da sesimin güzel olmasını çok isterdim.
Evet. Evet ya, o kalabalıkla birlikte şarkı söylüyor olmak.
Çok isterdim yani. Çok iyi bir şey. Abi şarkılarını her harfini, her kelimesini biliyorlar ya.
Ya düşünsene, evet. Ya ben bundan bile etkileniyorsam öyle bir şeyden kaf- kafayı yerim yani herhalde.
Ya <laughs> götüm düşer benim. <laughs> Şöyle söyleyeyim. Götümü bırakırım orada.
Aa, oturur ağlarım falan yani. Çok acayip bir şey.
Çok iyi bir şey ya. Ama ben geçen gün bir sahne konsere gittim. kırk beş dakika, kırk beş dakika, doksan dakika sahnede kaldı. doksan dakika için o kadar para vermek de saçma geliyor bana.
Yani.
Yani bazı sanatçılar var, yemin ederim üç saat aralıksız şarkı söyleyip inanılmaz eğlendiriyor ama bazısı da gerçekten doksan dakika iki bin lira vermek çok mantıklı gelmiyor bana.
Yani şey yetmiyor belki, enerjisi yetmiyor, sesi yetmiyor belki.
Çıkmasın o zaman. Benim parayı cukkalarken niye?
Ya tabii onu şey yapacak.
<laughs> Kimse kusura bakmasın. Ben vermişim orada biraz eğleneyim dedim. Ne oldu? Şarkı, ha, bugünün sonuna geldik. Çok teşekkürler. Harikaydınız bilmem ne. Ben harikaydım da sen hiç değildin yani. <laughs> Kusura bakma.
doksan dakika şey gibi düşünmüş. Bir futbol maçı gibi işte olsun.
Bir de ara da verdi kırk beşinci dakikada.
İşte ha.
<laughs> Öyle bir sıkıntımız da var.
kırk beş kırk beş deyince öyle şey yaptım ya.
Ama orada bir aksiyon bir şey var ya futbolda da.
Evet.
Hanımlar beyler, bu haftalık bizden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Part ikide görüşmek üzere. Biz gittik. Bay bay.
Deliriyo muyuz?